Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Lemon Box oynuyoruz. Kastım şimdilik arkadaşlar. Şimdi ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? 600 bin kupaydım ya ben. 300 bine düştüm. Kupalar her şey oldu ya. Ben oyunu silip yükledim yerim. Kupam bitmiş. De bana ne dedim öyle. Ya ismimizi değiştirelim. Ibici. At rengi. Bu olsun. Arkadaşlar şimdi kasalım. Koltuğu 100.000 K'ye. 100.000 değil de 30.000 kasacağız. Şimdi video çok uzun olabilir. Kasalım. Şimdi başlayalım. Şöyle. Yok 50 bin olmaz. 15.000 yapalım değil mi? İlk video. İlk video derken ikinci bölüm Lemon Box. 5000 kupa şimdiden kastık. İyi kasıyoruz. Uy. Almazsan. Arkadaşlar izleyin videomuzu, beğenin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok düşük abonemiz. Paylaşın bir yerlerde bizi. Şunu takip edin, beğenin, izleyin falan diye. Allah Allah. Çık be. Güzel kastık şöyle bir. Bunları sonra hepsini şey yapacağım. Bunu şöyle. Şöyle iki tane üç tane şunları yapalım. Şöyle. Olsun neyse 10.000 kupa yaptık bile. Bakalım. En yüksek karakterimiz şimdi Colt 6000. Oo, onu biz bunu nasıl yapmadık? Şimdi şöyle bir yapak. Şöyle. Arkadaşlar izlenmelerimiz çok düşük şu aralar. Eskiden izlenmelerimiz yine düşüktü de bu kadar değil. Öyle şimdi kasalım koltuğuna. Şimdi kasıyoruz. 50.000 kupamı arkadaşlar şimdi çıktım mı 50.000 kupayı mı izleyin. 50.000 kupa olduk. Aga be. 50.000 kupa olduk. 20.000 kupa yapalım yine. Değil mi?
100.000 kupa yaparız belki. Kasıyoruz şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ne yaptınız, iyi misiniz? Yazın yorumlara. Arkadaşlar şimdi sizden bir tane bir şey söyleyeceğim. Colt mu 100.000 kupa yapayım yoksa Crow'u mu yapayım? 100.000 kupa. Hangisini? Diyorsanız Colt'u bir yazın yorumlara. Neydi bunun ismi? Yok olmasın bu. Colt mu yoksa şey mi? Frank mı? Colt diyenler 1, Frank diyenler tabii ki 5 yazsın desin. Şaka şaka. Tabii ki 2 yazsınlar arkadaşlar. Colt'u kasmaya devam. Şöyle 30.000 kupa yaparım herhalde. 60.000 şimdiden olduk. Şunları bir açalım. Şöyle hıp hızlı tut tut tut. Şöyle. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çok izlenmelerimiz çok düşük. Şöyle bir kasıyoruz şimdi. Kasmıyoruz. Kutu açıyoruz. Arkadaşlar bizden de tam olabilir. Bizden de iyi vardır. Lemon Box'ta kupası yüksek olan. Arkadaşlar ben eskiden 5 milyona kadar çıktım. 5 milyon bak. Gerçek yemin ederim bak çıktım. 5 milyona kadar çıktım. Ondan sonra ben oyunu bıraktım. Öyle böyle düştü kupa. Ben de ondan sonra sildim. 3 yıl sonra yükledim geri. Böyle. Şimdilik şöyle bir videolarımız niye oluyor derseniz kısa arkadaşlar. Videolarımız kısa olabilir. Çekecek bir şey bulamıyorum. Kaç gündür de video atmıyorum kanala. Arkadaşlar kanalın ismini değiştireceğim söyleyeyim. Yorumlara yazın ne yapayım. BS yapmayı düşünüyorum. Pardon BS değil, yanlış dedim. Ne? Bilmiyorum, yazın yorumlara arkadaşlar siz.
Siz yazın arkadaşlar. 50.000 kupayı açıyoruz şimdilik. 50.000 kupayı açtık şimdilik değil. Evet, 60.000 kupayı. 30.000 kupa. 30.000 kupayı yapıyoruz. Yaptık. Yaptık. Değil. 30.000 kupa yaptık koltuğumuzu. Şunu bir yükseltelim. Cam basalım şuna. Arkadaşlar Marvel istiyorsanız bu video kaç tane izlenme gelsin? 5 tane gelirse izlenme Marvel atacağım. Marvel oynayanlar vardır aranızda belki. Varsa yazın yorumlara. 30.000 kupa. Başka ne yapalım? Gelmiş mi? Skin gelmemiş şimdilik. Bakalım. 30.000 kupada kalak kodda. Ne yapak? Alalım. Var şuradaki teklifleri alalım. Şunu alalım. Bunlar kaplamasın diye şurada yer. Şöyle. Şimdi açıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi açtık arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.